Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere e, telefonun üzerinden tarayıcılarda, web sitelerinde gezerken bize biliyorsunuz, eğer tabii ki her site için yok, mobil sürümü varsa mobil sürümü üzerinden yayın yapmaya çalışıyor. Tabii ki bazen mobil sürümler iyi e, dizayn edilmediği zaman bizim görüntüde veya sayfaları görüntülemekte tam olarak düzgün olarak çalışmadığını varsayıyoruz. E, çalışmayabiliyor. E, bu yüzden de bazen o sitenin normal sürümüne girmemiz gerekiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Çünkü e, site bizim e, telefondan bağlandığımızı veya tabletten bağlandığımızı otomatikman tanıyarak, örneğin YouTube için söyleyelim, m nokta youtube nokta com yani mobil sitesine yönlendiriyor. E, ama biz bunun e, normal sitesine girmek iste-, isteyebiliriz. E, sebebi şu, mesela Google, e, YouTube üzerinden bunu örneklendirebiliriz. YouTube üzerinden açtığınızda oturumunuzu e, site üzerindeki analitik ayarlarını göremiyorsunuz. Analitik çalışmıyor. Sadece diğer e, basit ayarlarını yapabiliyorsunuz kanalınızın. E, örneğin bu, ben kendi kanalım üzerinden analiste bazı veri, analitik üzerinden bazı verileri almak istediğimde e, masaüstü sürümüyle ilgili bağlanmam gerekiyor. Ama e, direkt burada ben youtube nokta com yazsam bile e, YouTube beni telefon olduğumu tanıyarak, telefondan bağlandığımı tanıyarak beni otomatikman e, kendi mobil sürümüne yönlendiriyor. Mesela youtube nokta com yazayım. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadığım halde beni m nokta youtube nokta com'a yani YouTube'un mobil sürümüne otomatikman yönlendirildi. Tabii ki genel kullanımda mobil sürümünde gezinti yapmak daha iyi. E, gereksiz kalabalıklardan, reklamların yerleşimlerinden hepsi telefona göre dizayn edildiği için bu bölümü kullanmak çok daha e, kolay oluyor. Peki ne yapacağız bu mobil sürümden kurtulmak için? Hemen ona bakalım. Ee, Opera tarayıcımızdaki ayar menüsüne tıklıyoruz. Sanırım şeyde bir bağlantıda bir sıkıntı oldu. Hemen bağlantıyı bir sıfırlayayım. Yeniden bağlanarak kaldığımız yerden devam edelim. Gerekli izni verdim. Hemen yeniden yansıtma işlemini yapıp devam edeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda mobil nokta youtube nokta com üzerinden bağlantı sağlanıyor telefonda. Görebilirsiniz en üst ekranda. Ayarlar menüsüne tıklıyorum. Gelen menü üzerinden masaüstü site, masaüstü sitesi iste diye bir seçenek var. Alt bölümde görebilirsiniz. Ona tıklıyorum ve sayfanın yenilenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi youtube nokta com üzeri olarak değiştirdi. Artık M YouTube üzerinden bağlanmıyorum. Evet, masaüstü sitesi e, cep telefonu için biraz küçük boyutlu kalabiliyor. dört tane video yayına gösteride olduğu için. E, evet ama özellik olarak dediğim gibi bazen e, masa üstünden bağlanmamız gerekebiliyor. Bu gibi durumlarda masaüstü sitesi istediğimizde e, ayar menüsü üzerindeki masaüstü sitesi iste seçeneğini seçerek e, görünümü masa üstüne çevirebiliyorum. E, bu konuyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.